Dokunma bana! Bırak beni!
Defol git benim evimden be, defol!
Bırak beni! Sen de şu kadarcık vicdan, şu kadarcık merhamet olsaydı eğer iki kardeşi birbirinden ayırmazdın sen. Ama, ama bu işin kaybedeni sen olacaksın Bora.
Ya sabır Allah'ım.
Çünkü senin şu pis kalbin kötülük dolu.
Hadi oradan be, hadi! Seni bilmesek inanacağız. Senden hala kötü mü var?
Ki şuradan gönülü göreceğim. Niye hiç sesi çıkmıyor o kızın?
Belki de benim karım seninle muhatap olmak istemiyor.
Saçmalama be. Ne saçmalıyorsun sen? Biz kardeşiz. Kardeş beni gördüğünde nasıl seviniyor bilmiyor musun?
Sen üzülme diye öyle yapmıştır o. Anla artık Müjgan, kardeş olmanız hiçbir şey değiştirmiyor, tamam mı? Gönül değişti, o başka bir dünyanın insanı.
Bırak, bırak! O senin kadar karaktersiz mi ha? Senin kadar karaktersiz mi benim kardeşim? Çekil şuradan, çekil!
Defol!
Bora Bey.
Hele şükür gelebildiniz ya. Memur bey, ben bu kadından şikayetçiyim. Sabahtan beri işitmediğim hakaret kalmadı ve burası benim özel mülküm. Buraya zorla girmeye çalıştı. Alın götürün bunu, şikayetçiyim.
Sus! Yalancı, yalancı, uğursuz, pislik! Beyefendi bakın, asıl ben bu adamdan şikayetçiyim, tamam mı? Bunlar benim kardeşimi burada kaç zamandır alıkoyuyorlar beyefendi. Ben onlardan şikayetçiyim.
Doğru mu bu?
Bunun kardeşim dediği benim nikahlı karım. Kız burada yaşıyor.
Ya tamam, evet evliler ama...
Bakın görüyorsunuz işte, tuhaf tuhaf hareketleri var. Değişik birisi yani, dengesiz. Alın götürün şunu lütfen.
Hanımefendi bizimle karakola geliyorsunuz.
Ya bırakın kardeşimi göreceğim ben!
Hiçbir yere gelmiyorsun sen.
Ya, ya bırakın beni!
Lütfen alır mısınız şunu artık? Lütfen.
Ya bırakın beni! Bırakın beni!
Ne oluyor?
Ne olacak? Dengeni kaybedip düşmüşsün. Seni bulduğumda baygındın. Aldım ben de buraya getirdim. Doktor falan çağırayım mı, ister misin? Ama bak kendi doktorumu çağırırım ona göre.
Yok, gerek yok. Ablam buradaydı.
Yok ablam filan evine gitti yok.
Bora ne oluyor? Niye ablamla görüşmeme bile izin vermiyorsun? İlaçları kullanmadığım için beni cezalandırıyorsun değil mi? İstediklerini yapmadığım için eziyet ediyorsun bana.
Aynen öyle.
Ya senin aklına bu düşünceleri o kadın sokuyor işte. O bizim hayatımızda olduğu sürece bize gün yüzü yok. Bitti. Bundan sonra ablanla falan görüşmeyeceksin Gönül. Ya ben nelerle uğraşıyorum ya? Sen benim neler çektiğimi biliyor musun ya? Bir de bunlarla uğraştırıyorsun. Her şey çok başka olabilirdi Gönül. Her şey. Biz şu anda seninle bu evde mutlu mesut yaşıyor olabilirdik ama yok, sende deve inadı var. Yazık ediyorsun. Kendine de bana da yazık ediyorsun Gönül. Yazık.
Bora.
Hiç konuşma. Bu sefer çok sinirlendirdin beni. Hiç istemezdim. Ama yine bu odada kilitli olduğun günlere geri dönüyorsun Gönül.
Ya Bora saçmalama, bir durur musun? Bekle bir beni Bora. Bora aç şu kapıyı. Ya Bora! Allah kahretsin ya.
Ah be Müjgan, ne dedim ki ben sana? Karakollardan topluyorum seni. Ev basmak nedir ya? Kızım sen beni delirtecek misin? He? Ne konuştuk biz seninle? Hani o eve gitmek yoktu bir daha?
Benim kardeşim o evde yaşıyor. Sen farkında mısın Cihan ya? Ha? Yani muhtemelen o pislik onu zorla alıkoyuyor o evde. Ne, ne demek ki o eve gitmek nedir ya?
Gel eve gidince konuşuruz.
Ben eve gitmeden bir Yusuf'un yanına uğramak istiyorum.
O niye?
Yani çünkü bu meseleyi çözse çözse Yusuf çözer Cihan'cığım yani. Belli ki kardeşimi oyuna getirmişler. Yusuf'un da bunu bilmesi gerekiyor.
Ya Müjgan saçmalama. Ya Yusuf'u niye bu işe karıştırıyorsun? Adam Bora yüzünden hapislerde yattı, yeni yeni kendini toparlıyor. Yine mi belaya bulaşsın istiyorsun?
Yani benim kardeşim o pislikte boğulsun, başka hiç kimseye bir şey olmasın değil mi Cihan? Tamam, doğru, haklısın.
Ben onu mu diyorum? Hı? Hadi gel. Yolda konuşuruz.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.